Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber acı tatlı ekşi challenge videosu yapacağız. Ve bunun bir kazananı olacak tabii ki. Yarım dakika içinde bakalım kim yiyebilecek her şeyi. Kazanan bir gün boyunca ne isterse o yapılacak kazanana. Var mısınız?
Yes. Evet.
Tamam şimdi. Ceylin'in tabii ki bir ara kedisi olacak. Ceylin başlamadan önce seçecek. Başlamadan önce kimin ona yardım edeceğini seçecek. Her birinde farklı kişiyi de söyleyebilir.
Herkes tabağını bitirmek zorunda herhalde.
Tabii kazanamazsak artık biz de yiyemezse biz de kaybetmiş oluyoruz. Hadi bakalım.
Başla.
Şimdi başlıyoruz.
1, 2, başla.
Şimdi Ceylin Toş'um bunu atıyorum, tamam mı? Atacağız. Sen baban için çekeceksin ve benim için sen seçeceksin buradan. Hadi baban için ver bir tane, bakmadan ver babana onu.
Ne yapacağım, açacak mıyım bunu?
Bekle. Şimdi bana ver bir tane. Tamam, o da kendin için. Hadi şimdi açıyoruz. Tatlı. <laughs>
Ekşi.
Aa, acı Ceylin'e geldi.
Ya.
<laughs> Ceylin şimdi sen acı için sana kim yardım etsin onu belirliyorsun.
Şöyle göster.
Acı da sana kim yardım etsin?
Ver, ver.
Hayır, acı da daha seçmedin ne olduğunu.
Hayır, babam mı yardım etsin, annem mi?
Babam mı yardım etsin, annen mi yardım etsin? Acı da. Kendi kararlarını kendin verebilirsin anneciğim.
Kadir.
Şimdi Ceylin'ciğim bu ekşiydi.
Ekşi bende.
Kadir kendin seç bunun içinden.
<clears throat> Bekliyorum.
Açmıyorsun, bekliyorsun. Tatlıyı ben seçiyorum.
Esmer.
Acıyı da.
Acıyı da sen seçiyorsun anneciğim.
Şimdi ben mi açacağım önce?
Aç. Bir tane beraber açıyoruz. Tamam. Şunları da bunu atalım. Haydi bakalım. Reçel.
Limon suyu.
Açıldı. Ne diyor?
Şimdi ben reçelimi alıyorum. Isot.
Şöyle koy. <laughs>
Isot Ceylin'de. Reçel bende. Limon suyu da sende.
Limon suyu da bende.
Oradan bize kaşık verebilir misin hayatım?
Evet.
<laughs> Ceylin isotu. Şimdi zamanımızı ayarlıyoruz. Ay ben bunu yiyemem. Hiç sevmedim.
Evet.
Senin için koydum bunu. Çıka çıka bana çıktı. Su farklı çıkmadı.
Ne reçeli olduğunu da söyle izleyenlere.
Beyaz kiraz reçeli.
Evet. Buradan
Organik yaptık. Buradan teyzeme, Nazife teyzeme öpücükler gönderiyorum.
da
Ellerine sağlık. Ben çok sevmem ama anneciğim dökeceksin.
Ben de gösterdim.
o da isot.
İlk defa da tadına bakacağım.
Ceylin'inki de isot.
Isot Ceylin'deki.
Evet.
Bende de buradan Erdemli'deki arkadaşlara selam olsun limonlarıyla.
Aleykümselam.
<laughs> Hadi.
Benimkini de yapanlar aleykümselam.
Sen yiyecek misin onun hepsini?
Evet.
Yiyebilecek misin? Bir dene.
1, 2, 3, başla.
2, 3.
Ben bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Benimki bitti.
Ha?
Son 20 saniye.
Hiç sevmediğim bir şey.
Ben bu kadar yiyorum.
15. Ben aldım. Gel.
Bitti. Evet. Bitti.
Ben gayet iyiyim.
Ben de iyiyim. <laughs> Ben iyiyim.
Ben su falan içmeyeceğim.
Ben iyi değilim.
Hadi geliyor.
Büşra pes edebilirsin daha ilk oyundan.
En su içebilirsin.
Ben iğrenç bir isot tadı.
<laughs> Keşke sofrada gelseydi.
Sen de yiyebilir misin isotu?
İçim bayıldı.
Evet. <laughs> Hadi geliyor.
Ya bitirmedim.
O zaman Büşra kaybettin. 30 saniyede bitirmem lazımdı.
Hayır. Ağzımda ne yapayım, yutuyorum.
Baba ben kazandım değil mi?
Şu anda kaybeden yok.
Neyse. Kalbim hepimiz kazandık.
Hadi.
Şimdi bizim için
Çek.
çek anneciğim.
Kimi neye vereceğini bil.
Baba.
Bak.
Baba. Baba.
<clears throat>
Hep beraber.
Bir, iki başla. Hadi geldi başla.
Yine tatlı. <laughs> Ekşi Ceylin'e.
Ekşi.
Şimdi Ceylin, ekşi için sana kim yardım etsin?
Ekşi nasıl bir şey?
Bak orada, ekşiler orada.
Mesela ekşi burada.
Sirke nar ekşisi ve turşu var.
Turşu.
Hayır.
Hayır, sen seçme. Sana kim yardım etsin? Annem mi yardım etsin, baban mı yardım etsin?
Tabii ki de
Hadi.
Kedi.
Tamam.
Ben neydim?
Acı.
Acı. He.
Ben tatlı.
Ver.
Hadi seç bakalım.
Sen tatlı. Ben.
İnşallah biber gelmez.
<laughs> Hadi inşallah.
<laughs>
Tek umudum o biberin sana çıkması ya.
Anne ben.
Tatlı benim.
Sen de ekşiden alacaksın.
Ben de ekşi. Hadi.
<clears throat> 1, 2, 3 açın.
Ceylin vallahi turşu geldi. Acı ketçap bana çok Ömer.
Acı ketçap.
Çok Ömer. Acı ketçap.
Ceylin'e ne geldi? Turşu.
Turşu. <laughs> Ceylin onu bitiremez. Çok, ben bu çok Ömer hepsini ya bu tatlı krizine gireceğim ben herhalde bugün. Ya bir su bakla istiyordum altı üstü ya.
Baba bunu istedi.
Hadi ayarla.
Bir dakika, bir dakika.
Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Bence sen dördünü de açman lazım.
Bana yardım etmek ister misin?
Peki. Ama bir tane yiyebilirim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben niye iki tane yemek zorunda kalıyorum? Ben mesela Ceylin'in isotunu yemezsem kaybediyor muyum?
Evet. <laughs>
Hiç adil bir şey değil bu. Ceylin hep bana verme biraz da annene.
O yüzden dedik. Hayır canım kızım. Sen ne istersen o olacak anne.
Arkadaşlar bende acılı ketçap var. Ceylin'de turşu var.
Ben de Çokomel 4 adet. Çokomel.
Bak burası çok omelli. Çok omelli burası. Burası ketçaplı, burası turşulu, burası da çok omelli.
Yani çokomel çikolata.
Diyorsun. Bu neydi Ceylin?
Benimki.
Turşu. Tam karıştırmayalım.
Başlıyor muyuz?
Evet. Bir, iki başla. Allah. Benimki dökülüyor. Baba benimki dökülüyor.
Bakın. Tam bitmemiş.
Ya daha ne?
Parmağımı ısırayım.
Ah. The last 10 seconds.
Kazanamayacaksın çünkü Ceylin.
Hayır, ben yapacak bir şey yok. Ceylin bırakmadığı için.
Bana ne?
30 saniyede bırakmadığı zaman bitti. Evet, 30 saniye bitti. Büşra bitiremedi. Ceylin bitiremedi. Ve 30 saniye içerisinde de bana teslim etmediği için bu bölümün kazananı...
Hayır tatlım.
Hayır baba, ne yapayım adam?
Beraber yiyecektiniz. Hayır hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Ama önceden konuşmuştuk biz bunu ya.
Tamam, önceden konuşulur da 30 saniyede bir şey var. 30 saniye yemeğe devam ediyor. O da bitiremedi demek bu. Önceden şey yapsaydı tamam canım, kusura bakma yani. <laughs> Biliyorsunuz bunu. Bu turun kazananı tabii ki de kaybetmeyi sevmeyen <laughs> Ceylin yedi, bravo. Ceylin kaybetmedi bu turu.
Baba çünkü bana çoktu.
Evet, Ceylin'e göre çok bir şeydi yani. Yapacak bir şey yok. Bu turu da böyle geçtik.
Ay.
Büşra'ya inşallah acı biber çıkar ki nötrleşir. Yoksa Büşra bugün pertingo.
Ben çıkarttım.
Kim için?
<clears throat> Ama bu bir de sizin mideleriniz bunları kaldırabilecek mi bilmiyorum yani.
Hadi baban için seç. Hadi sen elleme.
Dur versene de. Anne baba bekliyor.
Babana mı o?
Benim mi?
Tatlı geldi sanki babana. Hadi annem.
Hadi ama.
İçmiyorum, hadi çabuk ol.
Hadi. Çabuk ol.
Bugün şey geldi de inşallah tatlı.
Acı.
Acı.
Tatlı. İmdat imdat.
Sana ekşide kim yardım etsin Ceylin'cim?
Ekşi ne var?
Bak orası ekşi.
Ekşi sirke var. Bir de nar ekşisi var.
Nar ekşisi var. Kim yardım etsin?
Kim?
Annen mi baban mı?
Büşra.
Tamam.
Yes! Yes! Yes!
Ekşi. Seç anneciğim. Seç.
Ekşi.
Acı. Allah'ım sen yüzüme bak.
1, 2, 3 kaldırın.
<laughs> Biberiye turşusu.
Bana
Sana nar eşkisi, bana da pekmez.
Oley.
Oh, nar istiyorum.
Pekmez bu.
Tamam, pekmez, nar eşkisi.
Biberiye turşusu.
<laughs>
Arkadaşlar 30 saniye açmama gerek var mı? Kaç tane biberiye turşusu var? 5 tane.
5 tane acı.
5'ini de ağzına atacağım.
Bir tane.
Evet, bence buna 30 saniye başlatıyorum. Başla.
Abo.
Pekmez bitti arkadaşlar, bakabilirsiniz. Ceylin'den nar eşkisini bitirdi. Ceylin'i gerçekten alkışlıyorum. Ve Büşra iki tatlıdan sonra acıyla kendisini... <laughs> Evet arkadaşlar, 30 saniye bitti. Bu bölümde herkes kendi önüne geleni yedi. Herkese alkışlıyorum abi. Hala öndeyim farkındaysanız.
Ben.
Sen de öndesin kızım. Geride olan tek kişi var.
Şimdi en zararlı çıkacak olan biber.
O da...
Felaket.
Bir dakika, şimdi neler kaldı?
Bu acı.
Sadece biber. Acılardan biber.
Birer tane kaldı.
Ekşiden sirke.
Oh.
Ve tatlıdan da bir kase spangula. Bakalım kime ne çıkacak? Evet Ceylin.
1, 2.
Hadi anneciğim, sana güveniyorum. Dur. Dur. Hadi annem. Ne olur kızım. Ne olur. <laughs> Sana yalvarıyorum. Babana ver. Ya da kendine al.
Ya sen bırak, karışma çocuğa.
Ver babana vereceğim benim. Ceylin yapma. <laughs>
O ne?
Hayır, ben de acı.
Oley.
Bende de tatlı.
Ekşi. Sana şimdi tatlıda kim yardım etsin?
Tatlı. Hadi.
Bence.
Kadir yardım etsin ha.
Oo, ama su benim tadına ben de bakabilir miyim?
Bir bakabilirsiniz.
Bak.
Herkes spangulenin tadına baksın.
Oy oy Kadir'ciğim. <laughs>
Al bak spangulenin tadı.
Baba olsun o düşün.
Sirkemi alayım.
Buyurun siz. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ceylin 30 saniye içerisinde, sen karışmıyorsun Büşra. Eğer bana yardım edin
Ben Ceylin'e yardım edebilirim.
derse yardım edilecek. Bu ben arkadaşlar, bu biberin böyle olduğuna bakmayın.
Felaket.
Bu çok acı bir biber.
Evet, Adanalıyız.
Bana gelsin istemiyordum.
Adanalıyız dedi. Hadi bakalım.
1, 2, başla.
Bekle, bekleyin, bekleyin.
Hadi canım. <clears throat> Hadi canım. Ceylin bence. <laughs>
Ben kazanacağım.
1, 2, 3 başla.
2, 3.
Ben sana yardım edeyim hadi. Ay, yavaş. Afiyet olsun hayatım.
30 saniye bitti. <clears throat>
Ne oldu hayatım?
Ben kaybetmem. Ben verilen görevin hepsini yerine getirdim. Videonun sonundaki bu ağız tadı olmasaydı keşke ama neyse ki kızlarım bu acıyı yemedi.
Daha şalgam var. Daha var mı?
Benden bu kadar. Öbür dünyaya gittim, geldim.
Bu kadar.
İyi misin? Acı var mı acı?
Biz Adanalıyız. <clears throat> Bize bir şey olmaz inşallah.
Acık tatlıdan ver annem babana. Üstüne gider.
Uy.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Ya.
Tabii ki bugünün kazananı Kadir Gültekin oldu. Bir gün boyunca o ne derse onu yapacağız. Onun tek istediği şeyi ben biliyorum. Sadece uyumak ister. Ama bakalım bize neler yaptıracak değil mi Ceylin?
Ben de.
Ceylin de kazandı.
Ben köle olacağım galiba.
Evet.
Onlar da kral olacak.
Ceylin'le biz Büşra'ya her istediğimizi yaptırabileceğiz.
Her zaman aynı şeyi yapmıyor muyum zaten?
Hadi kapat.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.